Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle garip bir tane oyun oynuyoruz. Oyunun ismini ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Bakın şurada şeylerimiz varmış.
Arkadaşlar.
Şuraları başlatalım hemen. Open diyor. Beleş ya. Herhalde beleştir. Yani hiç İngilizcem olmadığı için. Şimdi hemen çantada ne var?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir, bir, bir,
Bir, niye bırakalım?
şimdi ben e, bu kadar silah açtım. İlk bunda geldim. Hangi silah oynayayım? Hmm, şimdilik.
Bence makineliyle oynayayım ben.
Ama bu kötü bak. Hmm, şu var ya.
Bu mu?
Evet bu e, makineliden daha uzağa vuruyor.
Tamam. Seviye atlattırdım. Tamam. Şimdi bu silah. Şimdi böyle çıkıp çıktıktan sonra ayarlar nelermiş? Ayarlar yani çok garip bir ayarlar var. Ayarlar aşırı garip olduğu için de şimdi burada ne varmış? Bir şey yok. Silah. Şapka. Bu ne? Ben bunu sevdim. Bunu kullanacağım.
Tamam kullan.
<laughs> Aa, nasıl kullanılıyor lan?
Bir ben kullandım. Bak kullanıyorum.
Tamam. Ee, kıyafet. Oğlum böyle çıplak çıplak mı oynayacağız? Ben çıplak istemem. Alalım mı?
Gülmeyin lan. Gülmeyin arkadaşlar.
Tamam hadi girelim batıra baş.
Ee, şunu istiyoruz.
Teke tek. Evet teke tek oynayalım. En başta oyuna girenler bu silahları falan bulmuş olamaz.
Arkadaşlar siz belirleyin.
Çünkü
Biz kaç tur oynayalım?
yani yani bu Brawl Stars'ın çakması mı?
Kaç tur şuna? Galiba. Hatta Brawl Stars oynayalım mı arkadaşlar? Evet. Brawl,
Bakın Brawl Stars'ın komple çakması bu. Bu ne?
Brawl Stars'tan çalınmış bu. Adamlar füze atarlar. Bizde de füze atar. Orkun istemedi ki biz ne yapalım yani? Öldürdün Orkun.
Ama Brawl Stars'taki şeylerden çıkıyor, bu ne?
Adamlar bilmiyor ki biz YouTuber'ız. Oynayan, he, bu oyunu oynayanlar yanımıza gelebilir.
Bakın ismimiz Çagatay, tamam mı? İsmimiz Çagatay.
Evet. E, benim adımın çakması gibi bir şey. Arkadaşlar benim adım Okun Sınır.
Brawl Stars'taki gibi bir sınır var ulan, bu ne ya? Nasıl oyunmuş bu?
Lan bak bu orta, bu orta. Ortada değil.
Ben biliyorum.
Lan füze atarlı geldi adam. Aa, kral tacı oldu. Gördünüz ismimi.
Arkadaşlar bisikletler gözüküyor.
Arkadaşlar zorunlu kalıyoruz biz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi oyun nerede? Oyun bu. Bakın. Oyunun ismine bakarak siz de yükleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Bu sefer tekrar aynı tur oynayalım.
O gün sonra tek tek oynama.
Tamam. Bundan sonra tek
Bak senden güçlü adamlar var. Adamda keskin nişancı tüfeği var.
Ne yapayım? Ben hemen saldıra başladım. Arkadaşlar benim Emirhan'daki gibi Emirhan'dan örnek aldık bazı videolarımızda. Yani Emirhan'dan yola çıkarak bir şey yaptık. Emirhan C T N'den.
Emirhan C T N'yi şey mi? Emirhan C T N bu videoyu izliyorsa <laughs> onu, Onun hayranıyız.
like atıp abone olsun.
Bunu bilsin.
Evet.
Emirhan C T N bu videoyu izliyorsa onun hayranıyız.
On level mı?
Abuli babam. O gün öleceksin.
Ne öleceksin?
O güne hemen destek verin. Abone atın, abone atın. Okula destek verin ki e, bu adamları öldürebilsin. Emirhan C T N bu videoyu izliyorsa onun hayranıyız. Ona aboneyiz.
Emre bütün aletlerimizden.
Yalnızca bir psikopat bunu çözebilir. Bu bulmacalar sadece bir dahi ya da bir psikopat tarafından çözülebilir. Zeka türünü ortaya koyuyorlar. Peki sen çözebilir misin? Sıra sende.
Tabii ki yüklemiyoruz arkadaşlar.
Tabii ki de böyle uygulamaları biz yüklemediğimiz için.
Bak bizim, benim telefonumda virüs programı var. Bak bunu bir yapmayı denesene. Çok
Ama bu ne? Böyle bir şey bu ne be? Bak. Ya geçiş düğmesini on dakikalığına görmedim Y kazandı. Tamam. Hemen sandığımızı açalım. Gelin bakalım. Tamam.
Arkadaşlar bence he, bütün adamlardan abonelikten çıkın, bize abone olun ya. Değil mi Orkun?
Evet bakın sizden para falan da istemiyoruz ha. Para istesek yani
Bizden abone.
vermemekte haklı olursunuz ama para da istemiyoruz.
Ama Emrah C T N e, para istiyor abone olmak için.
Oğlum İmran C T N'yi kötülemesene.
Emrah C T N bu videoyu izliyorsa aranayım. Ha bak adam öldürücü.
Ekran dondu, ekran dondu, ekran dondu.
Arkadaşlar biz bu oyunları bilgisayardan oynuyoruz.
He he bilgisayardan oynarsak böyle olmayacaktı. Diyeceksiniz. Çağatay yalan söylüyor.
Burası yeşillerilmiş. Bilmiyorum, özür dilerim. Teke tek mi oynuyor?
Yo. Yo.
Ayın kastı. Orkun öldü bile.
Vallahi de. Ne oluyor be?
Ve şapşal oldu.
Çağatay şapşal oldu. Şapşal.
Arkadaşlar Orkun azıcık şapşal da böyle dediğine bak.
Arkadaşlar ikimiz de şapşal değiliz. Çağatay bazenleri böyle oyunlarda şaka yapmayı çok seviyor. on saniyeliğine dolanın.
Arkadaşlar bizim bir şarkı
Hadi görüşürüz başka videolarda. Sağ sola.
bir şarkı bir şarkı üretebiliriz. Lan.
Bu ne be? Oğlum bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar sağ soldan çıkan linkten başka oyunlara da geçebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bye.
Bak arkadaşlar bir şey göstereceğim. Ee, bir de e, bizim şurada G T A beşte bir şey var ya. İşte bak bu. Bunu e, oynamamızı istiyorsan sadece yüz abone çıkması ve Orkun oynuyor.
Hadi görüşürüz. Sağ soldan çıkan linklerden tıklayabilirsiniz.